Sabah makamı var.
Senin derdin amacın ne? Bana bir söyler misin?
Yok.
Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Türk'üz ve Türk kalacağız.
Bunlar İslam düşmanı. Bunlar ezan düşmanı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Uh, there is very open discussion.
Aha.
Ya sen ister duymak iste, ister duymak isteme. Burası Türkiye.
Oh, ya, ya, ya.
Okey.
Gündeminde ne var abi?
Abi gündemimizde şu an Tayyip Erdoğan'ın çok büyük bir kayba uğradığını, bu halk bir uyarı verdiğini düşünüyorum. yirmi yıldır maalesef çok güzel şeyler yaptı. Nankörlük yapamayız. Ama maalesef büyük yatırımlara yatırım yaptı. Yani halka dönük birinci tane üçe ayrılır. Zengin, tam zengin, orta zengin, alt kesim. Yani tamamen fakir bir kesim. Birinci zengin daha da zengin oldu. Orta zengin de zenginliğine devam etti. Tayyip'in yaptığı şu an alt tabakayı kesinlikle ve kesinlikle bir türlü göremedi. Ya farkına varamadı, ya uyarmadılar, ya danışmanları bunu bildirmediler. Yani ee, şu an on bin lira bir maaşa bu halkı çok zor bir e, duruma getirdiler. E bu halk şimdi bu durumda çok merak ediyorum. Hani şöyle söyleyeyim, ülkeyi bir an birisine teslim etmenin en kolay yolu ne? Ya da en kolay şekilde o ülkeyi almak ne, nasıl olur? Eğer sen halkı beslemezsen, taban halk, bu halkı görmezsen sen zaten halk seni bir an ülkeyi elinden alır. Şu an Tayyip'in durumu aynı durum oldu. Halk ne yaptı? Halk dedi ki ya sen büyük yatırımlar yaptın, denizler yardın, dağlara yollar döşedin. Efendime söyleyeyim köprüler yaptın, çok güzel bir şey. Halk dedi ki ey Tayyip, ey Cumhurbaşkanı, artık bizi de gör. Bizi on bin liraya mahkum ettin. Yani büyük bir uyarı verdi aslında. Keşke bunu anlayabilseler. Bence anlamaları lazım. Aksi takdirde ülkeyi birdenbire teslim edecek. Yani istemediği kişilere ülkeyi birdenbire verecek yani. E çünkü bu halk onu oraya getirdi. Bu halk onu oradan indirecek. Keşke bunun farkına varmasını isterim. Birinci gündem bu. Benim için bu. İkinci bir gündem de şu anda bir savaş var. Sayın Tayyip, Sayın Cumhurbaşkanı. Evet, seni seviyoruz diyelim. Cumhurbaşkanımızsın, eyvallah diyelim. Dışarıya, Avrupa'ya veya Müslüman ülkeleri desteklemene arkandayız. Ama lütfen yani bu kadar da fazla. Yani sen tamam da Gazze'de savaş var. Efendime söyleyeyim Irak'ta savaş, İran'da, Mısır'da, Suriye'de. Ama Tayyip bunları hepsini sen mi halledeceksin? Yani bunların hepsinin kurtarıcısı sen misin? Allah rızası için eğer beni dinleyebiliyorsan, dinliyorsan Yani onlara tamam onlar düşündüğün kadar şu alt tabakada bulunan halkını da düşün. Yani bu büyük bir şu anda kayıptır Tayyip Erdoğan için. Bir de en büyük bir sorun daha var. Bunu belki halkımız yanlış anlar. Ee, belki bunu anlamak istemeyenler var ama benim için bu çok büyük bir önemli bir şeydir. Yıllardan beridir ben bunun böyle olmasını neden böyledir? Neden büyüklerimiz bunun farkında değil, görmüyorlar diye de hep merak ediyorum. Bu ne biliyor musunuz? Eğer şu anda kamera beni alıyorsa alsın ama bu dünyanın ve Türkiye'nin büyük bir sorunu. Dünyanın ve Türkiye'nin. Nedir biliyor musunuz? Şimdi halk beni yanlış anlamasın. Ben aslında gerçek bir şey anlatmaya çalışıyorum. Şimdi dünyada şu an iddia ediyorum ki dünyada okunan tüm ezanlar yanlış okunuyor. Şimdi herkes diyecek ki ha şimdi bir dakika, bir dakika.
Niye yanlış okunuyor hemşerim? Niye? Niye? Sen neyi biliyorsun?
Diyanet başkanlarından biri geldi. Diyanet Diyanet başkanı da biri geldi.
Bir dakika dur dur.
Üst tabakada ben bir esnafım. Benim dükkanıma geldi. Dedim ki söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum.
Yok, yanlış olanı söyle, uzatma lafı. Yanlış olanı söyle direkt. Fazla vaktimiz yok.
Dedim ki dedim ya dedim. Arkadaş dedim şu dünyada okunan ezanlar yanlış okunuyor dedim. Bunu bir düzeltin dedim. Madem siz Diyanettesiniz, görevlisiniz, üst tabakadasınız. Ben dedim bak okuyacağım.
Doğrusunu söyle. Doğrusunu oku bakalım, dinleyelim. Neymiş? Tamam oku da dinleyelim yani.
Dedim ki bak dedim ben bir kıta ben bir kıta okuyayım dedim. Bir kıta, bir kıta okuyayım. Eğer dedim benim okuduğum, belki siz diyorsunuz ki ya arkadaş dünyada yanlış okunuyor da bir tek sen mi doğru? Ama dedim beni dinlediğin zaman bunu sen dedim hak vereceksin. Bu ezanlar düzelsin dedim. Bu bizim en büyük görevimizdir.
Doğrusu nasıl kardeşim?
Dedi ki dedi madem öyleyse dedi şunu bir oku da dedi bir bakalım dedi.
Tamam uzatma ya.
Yanında oğlu vardı. Oğlu da kameraya aldı. Dedi şu esnafı kameraya al dedi. Neyse aldı kameraya bir kıtasını okudum. Dedim ki bak ezan şöyle okunur. Şimdi dedim İbrahim Tatlıses gibi ses güzellik yarışması değildir. Yani bu ses güzellik de bu bir ibadettir. Bu da böyle okunur dedim. Dinledi beni. Bir kıtasını okudum. Dedim ki bak doğrusu yanlışı bana göre bu dedim. Dinleyince dedi ki ya çok güzel. Dedim hayır bu yanlış. Doğrusunu okuyunca kalktı bana sarıldı. Ve onu aldı Diyanet Başkanlığı'nda iki kişi benim dükkanıma geldi bana teşekkür ettiler.
Ama anlamadık ki bir şey hemşerim ya.
Bana teşekkür ettiler.
Doğrusunu oku da dinleyelim ya. Anlamadık bir şey.
Bana teşekkür ettiler.
Bir şey söylüyorum, doğrusunu oku bakalım.
Dedi ki dedi oku dedi okudum.
Neymiş?
Bak.
İyi hadi.
Doğru.
Tamam, doğrusunu bize de okusana abi.
Ha şimdi bak.
Ha.
Bak tamam. Bak.
Ha.
Bu yanlış olan ama bak. Mesela ortasından başlayayım. Hayya alas-salâh.
Niye yanlış onu da söyle. Niye yanlış onu da söyle.
Atlatıyorum.
Ya ama söyle onu da.
Hayya alel felah.
Bak bu yanlış.
Niye yanlış? Ama niye yanlış?
Şimdi doğrusu ne? Bak doğrusu örneğin. Bak doğru bu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bekleyecek cemaat toplansın diye. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hemşerim.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Şimdi ben devam ederim ama zamanınız yok. Bunu duraklıya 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 cemaatin toplaması için yani böyle mesela eşhedü enne Muhammeden Resulullah böyle uzatmalı değil.
Sen sanat, sen sanat müziğinden makamlar var bilir misin hemşerim? Hemşerim sanat müziğinden makamlar var.
Duraklı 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 duraklama duraklama hem cemaatin toplanması.
Beş makam var bilir misin? Yok adam seninle uğraş. Sanat müziğinden makamlar var hemşerim, sen bilir misin?
Arkadaşım bir dakika bir dakika. Senin derdin amacın ne bana bir söyler misin?
Mesela sabah makamı var. Yok yok ama niye yanlış?
Niye benim şeyimi niye kesiyorsun?
Yok yok ama ben anlamadım niye yanlış?
Neden sözlerimi kesiyorsun?
Ama yok ama anlamaz.
Buyur kardeşim.
Tamam.
Buyur.
Yok ben sana soru sordum. Yanlış dedin. Neye göre yanlış?
Eyvallah buyur.
Ha şimdi bak hemşerim bak.
Eyvallah buyur. Konuş. Ha, ha.
Beş vakit namaz ezanda beş farklı makamda okunur.
Konuş. Eyvallah. Hayır.
Ha bir dakika.
Hayır.
Bir dakika.
Makam yok. İbadet var.
Makam tabii ki var.
İbadet var.
Tabii. Hayır.
İbadet.
Bak dinle. Ezanda bak ezan. Ezandaki nasıl okunması gerektiği hususunda hiçbir zaman belli bir kanun yoktur.
Ha. Var.
Yoktur. Nerede o kanun?
İbadettir. İbadet. Bak şimdi bak.
Kur'an-ı Kerim'de mi var?
Bak.
Hadiste mi var? Nerede var?
Bir dakika.
Nereden uyduruyorsun?
Bir dakika. Bir dakika.
Nereden uyduruyorsun?
Bir dakika. Bir dakika.
He.
Bir saniye.
Mesela mesela pop müziği var, sanat müziği var, halk müziği var.
Karşılıklı konuşalım. Bak. Hayır yok.
Hepsinin bir metodu var.
Geliyorum bir dakika. Bu sanat değil.
Ha, yok.
Bu ibadet, ibadet.
Ama anlamıyorsun.
Sanatla ne işimiz var bizim?
Ya bir dakika.
Bak, bak şöyle del İbrahim Tatlıses gibi.
Müzik bu müzik. Hayır.
Hayya
Müzik. Melodi bu melodi. Ama anlamıyor ki adam. Tamam.
Bu değil ha.
Niye? Nereden biliyorsun?
Bak hayya alas-salah.
Ama nereden biliyorsun? Ama nereden biliyorsun?
Hayya alas-salah.
Ama sen sor, ben soracağım.
Bu ibadet, ibadet.
Arkadaşım ibadetin kitabını sen mi yazacaksın?
Ben değil, ben ben fikrimi ortaya koyuyorum.
Sen mi yazacaksın? Bir dakika. Bir dakika.
Ben fikrimi koyuyorum.
Ezanın kitabı, bir dakika, ezanın nasıl okunmadığını kitabını sen mi yazacaksın?
Düşüncem. Heh. Neden Diyanet'te bana iki kişi teşekküre geldi?
Ben ilgilendirmem, ben tanımam etmem onları.
Neden? Evet dedi, sen haklısın ey dedi esnaf.
Bak ya sen boş ver Diyaneti.
Ezan şöyle okunur diye kanun kitabını sen mi yazacaksın hemşerim? He.
Ben fikrim... Wow, bir dakika, bir dakika.
bin beş yüz bir dakika. bin beş yıldı, bin beş yüz yıldan beri yazılmamış o kitap.
Bir dakika. Bir dakika. Şey yok mu? Şey yok mu? Geliyorum.
Ezan nasıl okunacak?
Bir dakika. A ben fikirlerimi söylemeyecek miyim?
Sen mi onun kitabını yazacaksın? O kanunları sen mi koyacaksın?
Niye sen şey misin?
Ney?
E, fikirlerinizi söylemeyin, konuşmayın, düşüncelerinizi aktarmayın.
Ama hayır. Sen, hayır. Sen benim fikrim demiyorsun.
E?
Sen yanlış diyorsun.
Ben senin fikrine de saygı duyarım.
Kanun koy. Ama sen bak.
Senin fikrine de saygı duyuyorum.
Hayır. Sen ama demiyorsun bak.
He? He.
Arkadaşım benim fikrime göre böyle olsa daha iyi olur demiyorsun. Yanlış diyorsun. Yani kanun koyuyorsun.
Diyanet bana teşekküre geldi, teşekküre.
Ya sen boş ver onu şimdi.
He.
Bak arkadaşım bak.
Neye boş ver?
Dünyada dünyada en güzel ezan Türkiye'de okunur. Niye okunur biliyor musunuz?
He,
Çünkü beş vakit ezanın, tamam mı? Her bir vakit ezanı çok farklı makamlarla okunduğu içindir. Bakınız dünyada ezan okuma yarışması düzenlendi bilirsiniz. Pekala bu yarışmaları yirmi senedir kim kazanıyor biliyor musunuz? Türkiye kazanıyor. Niye? Çünkü bizim ezanlarımızda bir sanat vardır, bir makam vardır, güzellik vardır. Dinleyen insanın gönlü kıpır kıpır atar arkadaşlar. Bizim için ezan ezan kuru ezan değildir. Bizim için ezan İslamiyet'e, Allah'a Allah'a bir davettir, davet.
Anlamadıktan sonra nasıl olacak ki yani? Anlamadıktan sonra ben o ezanı nasıl
Eyvallah.
Davettir.
dinleyeceğim ki?
Ama ama şimdi arkadaşın dediği onun fikridir.
Türkçe olsun, anlayalım ki bizi sömürmesin bu din adamları.
Tamam mı? Ha. Şimdi ezan şimdi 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 konumuz farklı kardeşim.
Anladınız mı? Olay buradan kaynaklanıyor. Aynı konu, ezanı dinlemek güzel bir olay.
Ha.
Ama anlayacağım bir şekilde de dinlemek olay.
Pekala sen anlamını bilmiyor musun? Bir dakika.
Bilmeme gerek yok. Ben Türk'üm, Türkçe duymak istiyorum, o kadar.
Sen mi? O zaman seni ellilerin öncesine göndermek lazım.
Hayır, gönderme değil.
Ha.
Burada Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz biz de.
elli sene göndermek lazım. Bak kardeşim, bak.
Türkçe olması lazım ki anlasın.
Arkadaş, arkadaşım bak, bak, bak.
Milleti kullanmasınlar.
Şurada bak, şurada var ya burada.
Milleti kullanmasınlar.
Tamam. Bak şurada var ya şurada.
Saudi Arabia değil burası.
Şurada yüz elli milletten.
Arapları Araplaşmayacağız, Arap olmayacağız. Bu kadar basit.
Tamam bak tamam. Bak burada yüz elli tane milletten insanları, yüz elli millet.
yüz elliden bizim ona ihtiyacımız yok.
Afrika'dan, Afrika'dan Yeni Zelanda'ya kadar burada insanlar var.
Biz Türk'üz. Burada mültecilerin de olması doğru değil ona bakarsan.
Hepsi Müslüman.
Açtılar kapıyı, ondan sonra herkes giriyor.
Ezan konursa burada Türkçe ezan okunsa adam nasıl anlayacak?
Ezan değil. Burada en büyük olay nedir biliyor musunuz?
Müslümanların ortak dini Arapça ezandır arkadaşım.
En büyük olan Türklüğümüzü korumaktır.
Ha, tamam hadi sen doğru Türklüğüne, hadi doğru Türklüğüne git.
Sen nerelisin hemşerim?
Yaşasın Müslümanlık, yaşasın orijinal ezan.
Ya yaşasın Türkler. Müslüman sonradan gelir. Herkesin, herkesin, herkesin düşündüğü, düşünce, düşündüğü din, inandıkları kendilerine aittir.
Senin bu, senin bu zihniyetinde olan insanlar Türkiye'yi yirmi senedir geriye götürdüler. Allah'a çok şükür.
Onu kimse kontrol edemez. Ben başka şeye güvenirim, bu başka şeye saygım vardır. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Türk'üz ve Türk kalacağız.
Tamam. İşte bu zihniyet C H P zihniyeti arkadaşlar.
Nerede C H P? Bunun sosyalist, sosyalistle ilgili yok.
Ezanı yasakladılar. Ezanı yasakladılar.
Ben C H P'yi de satarım, A K P'yi de satarım, hepsini satarım.
C H P zihniyeti. Artık bir daha Türkiye o döneme dönmeyecek.
İnsan olaraktan insanlık yaşamak için ben savaşırım. Benim umurumda değil. C H P eğer benim aleyhime çalışırsa onu da silerim.
Tamam.
İnsanlık, hayır.
Ezan, ezan Türkçeleşsin diye Türkiye'yi yirmi sene geri götüren zihniyet bu zihniyet işte arkadaşlar.
Din ikincidir. Önce vatan. Vatan olmadıktan sonra din olmaz.
Bunlar İslam düşmanı, bunlar ezan düşmanı, bunlar Osmanlı düşmanı, bunlar her şeyin düşmanı.
Ya, ya ben diyorum ki Türkçe yok anlayayım. Anlamıyorum.
Bunlar her şeyin düşmanı.
Ya işte bunlar da, bunlar da işte bunun gibilerinden çok çekeceksiniz.
Namazla alakaları yok, ezanla alakaları yok. Ama bizim ezanlarımıza karışır bunlar ancak.
Böyle daha çok çalışıp daha çok vergi vereceksiniz.
Tamam mı arkadaşlar? Bunlar bizim ezanımıza karışır.
Bunlar sizin sayenizde din sataraktan yaşayacaklar.
Bunlar bizim ibadetimize karışır. Bunlar bizim haccımıza karışır. Ama hiç bunlarla alakaları yoktur arkadaşlar. Tekrar ezan noktasına gelecek olursak. Bak ne diyor? Ezan Türkçeleşsin. İnşallah Türkiye bir de o dönemlere dönmeyecek arkadaşlar.
I don't speak English.
Bir daha o dönemlere dönmeyecek. It's a, it's a, no problem, no problem.
I'm tourist.
Tut şunu da ya, İngilizce çevirin. Bunu fiilini soralım.
What happened?
Okay. Uh, there is very open discussion.
Uh-huh.
Turkey is a democratic country.
Uh-huh.
You can say your opinion, you know, very openly. They take, you know, you, they put, you know, into YouTube, yeah?
Uh-huh. Yeah.
You are free. You are from Iran?
Uh, yes.
Yes, I know that, yeah. For example, Iran is Islamic as well, Turkey Islamic.
Yeah.
But you can say, but you can say everything what you want, yeah?
Unfortunately, yes.
We discuss, you know, about ezan. Is the ezan melody is a fine, yes or no?
Ah, oh, it's very bad for tourists because seven times.
Okay. Arkadaşlar işte görüyorsunuz şu anda şu anda burada İran'dan gelen kişilerle konuşuyoruz. Az önce İngilizce söyledim. Evet arkadaşlar, İran İran maalesef İran'dan gelenlerin hepsi arkadaşlar İslam düşmanı. Tamam mı? Hiç alakaları yok İslam'la.
İslam düşmanı.
Bak, bakınız, bakınız ezanı sordum.
She is not Islam, Islam düşmanı.
Diyorlar ki ezanı istemiyoruz biz, turisti istemiyoruz diyorlar.
No, it's not good for tourists.
Oysa ki Oysa ki turistler buraya geldikleri zaman o kadar çok seviniyorlar ki ezanı duydukları için. Bakınız bak ben kendim örnek vereyim.
She is not Islam düşmanı.
Bakınız ben bir örnek vereceğim size.
Oh, Amu.
Buraya geliyorlar. Niye geliyorlar? Türkiye'yi tanımak için geliyorlar. İslamiyet'i tanımak için geliyorlar. İnsanları tanımak için geliyorlar. Ezan duydukları zaman çok hoşlarına gidiyor. Fakat bu arkadaşlar İran'dan geliyor.
For you,
Sevmiyorlar İslamiyet'i. İslamiyet'te ne varsa hepsine düşmanlar. Mesela bu da öyle. Ezan duymak istemiyor. Ya sen ister duymak iste, ister duymak isteme. Burası Türkiye. Burası Müslümanların ülkesi.
it's good for your people, not the tourists.
Ya evet, burada burada ezan
She said this.
Please, I speak English.
okunacak.
I don't uh, understand what you say.
Evet arkadaşlar, ne mutlu biz Türk'üz.
من میگه که نمی‌دونم اسلام فلان.
Ne mutlu biz Türk'üz. Evet.
من میگم
Ezan dinmez, bayrak inmez.
Evet, evet.
no, she's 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 Islam Muslim Muslim but but she said she said suppose she said she said it's not for tour good
No, I'm Christian.
YouTube.
for tourists.
What should we do?
It's good for your people, not good because when we sleep, oh yeah, yeah, yeah.
No. Do you know? No, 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 no. Okay. Do you know I am tourist as well? I am tourist as well.
Are you sure?
Yes, I yes, I am tourist.
From you from where? Where are you from?
I am from Germany.
From?
I am from Germany.
Germany.
I came here to hear ezan because I would like to get involved.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh,
What kind of country is it?
uh-huh.
It's a very nice. It's not boring. When I don't want to hear, I stay in Germany.
Yes, but not in the
Do you get my point? Do you get my point? Arkadaşlar, bunlara dedim ki eğer turistler ezan duymak istemiyorlarsa ülkelerinde kalırlar. Buraya akın akın niye geliyorlar? Bakınız camilere giriyorlar. Camilere giriyorlar. Burada bir sürü şeyler yapıyorlar. Çünkü İslamiyet bunları çekiyor. Bakınız Gazze olayları. Şimdi birazcık farklı konuya gireceğim ama mevzu mevzuyu açıyor arkadaşlar. Şu Gazze olayları var ya, biliyorsunuz. Aşağı yukarı seksen bin, yetmiş seksen bin insan öldü, vefat etti. Bu İslam düşmanları zannediyorlar ki zannediyorlar ki İslam kaybetti. Gazze kaybetti. Türkiye kaybetti. Tam tersine arkadaşlar. Cenab-ı Allah ne diyor Kur'an-ı Kerim'inde? Sizin, sizin bilmediğiniz şeyler vardır. Şer olarak gördüğünüz hususlarda hayırlar vardır. Hayır olarak gördüklerinizde şer vardır. Bakınız ben basını takip ediyorum. Avrupa basını takip ediyorum. Gazze olayları olduğu günden bu zamana kadar bu zamana kadar sadece ve sadece Avrupa'da üç bin beş yüz insan Müslüman olmuş. üç bin beş yüz kişi Müslüman olmuş. Diyorsunuz ki arkadaşlar bunlar niye Müslüman olmuş ya? Gazze olaylarından sonra bir tane Müslüman olan bir tane kadın anlatıyor. Diyor ki ve tanınmış bir sima. İnsanların tanıdığı bir kişi, ona soruyorlar, diyorlar ki sen nasıl Müslüman oldun? Niye Müslüman oldun? Verdiği cevap çok ilginçtir. Diyor ki ben bir insanım ama bir anneyim de. Ayrıyetten bir anneyim diyor ben. Bir tane kadın gördüm televizyonda, Gazze'de bir anne çocuğunu kaybetmiş, çocuğu elinde, çocuğunun saçlarını okşuyor, vefat etmiş. Bombalar çocuğunun ayaklarını, ellerini paramparça etmiş. Bu kadın bu çocuğu elinde tutuyor. Fakat gözünde bir tane dahi göz, dam, yaş damlası yok. Ben anneyim. Buna baktım, hayret ettim. Hayret ettim. Çünkü bir anne bir ölmüş olan, parçalanmış olan bir tane çocuğunu elinde tuttuğu zaman bu şekilde bu e, atmosfere bürünemez. Onun gözündeki imanı gördüm. Onun gözündeki Allah'a tevekkülü gördüm. Onun gözünde gerçek manada dini gördüm. Allah'a tutunmayı gördüm. Ve dedim ki, ve dedim ki bu kadını bu hale sokan ancak ve ancak İslam'dır. Bunu bu şekilde tevekkül ettiren ancak ve ancak İslam'dır. Ve İslam'da doğrudur dedim. İslamiyet'i araştırdım. altı ay sonra da Müslüman oldum diye bir ifadesi oldu arkadaşlar. Evet. Yani bu olaylardan itibaren sadece ve sadece Avrupa üç bin beş yüz tane Müslüman olmuş. Bu, bu devam edecek. Bu otuz beş bin olacak, üç milyon olacak vesaire vesaire. İslam düşmanları oradaki zavallı Gazze'leri, çocukları öldürerek, paramparça ederek zannediyorlar ki kendi büyüklüklerini bütün dünyaya gösteriyorlar. Tam tersine arkadaşlar, tam tersine bunlar ne kadar ne kadar küçük, Ne kadar değersiz, ne kadar katil bir insan olduklarını gösterdiler. Bunu gören bütün insanlar gerçekleri görüyorlar ve şimdi akın akın insanlar, bilmiyorum televizyonları görüyor musunuz bilmiyorum ama gerek Amerika'da gerek e, Avrupa'nın farklı ülkelerinde herkes sokağa çıkıyor. Ellerinde bayraklarla, İsrail bayrağıyla katil İsrail diye bağırmaya başladılar. Bu bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Devam edecek. İnşallah Gazze'nin özgür olması yakındır. İnşallah oradaki çocukların diğer çocuklar gibi sokaklarda oynayabileceği günler yakındır. İnşallah oradaki annelerin gözyaşları yerine sevinç gözyaşlarının olacağı günler yakındır arkadaşlar. Bizler de inşallah bunlara dua edelim. Kenetlenelim. Ne olursa olsun kenetlenelim. Biz Türk'üz, iyi güzel. Ama biz Osmanlı'nın torunlarıyız. Osmanlı'nın bize bırakmış olduğu en büyük miras nedir arkadaşlar? Biz bütün dünyayı kucaklayacağız arkadaşlar. Az önce burada bir tane beyefendi vardı. Diyor ki Türkiye niye her işe giriyor? Niye Türkiye Müslümanların sıkıntılarının içerisine giriyor? Başka hiçbir ülke yok girmeyen. Çünkü biz, biz Müslümanız, biz Türkiye'yiz. Biz Osmanlı'nın devamıyız. Biz Osmanlı'nın torunlarıyız. Biz onları kucaklamazsak kim kucaklayacak arkadaşlar? Adam sabahleyin kalkar, kahvaltısını yapar, yemeğini yer, çocuklarına parasını verir, güler, oynar. Fakat Gazze'deki insanları düşünemez. Adamın karnı tok, oradaki aç insanı bilemez. Çünkü adamın hayatının bir manası yok. Çünkü adam gerçek manada Müslüman olduğunun farkında değil. Bir Müslüman bir insan, tok insan, aç insanın halinden anlamaz, yorumundan hareket ederek o da bunu anlamaz. Arkadaşlar biz ama öyle olmayacağız. Biz ne olursa olsun Müslüman kardeşlerimize sahip çıkacağız inşallah Allah'ın izniyle. Bu türlü provokatörler falan da hiçbir zaman meydan vermeyeceğiz arkadaşlar. Yaşasın Türkiye, yaşasın Osmanlı. Ne mutlu Müslümanım, ne mutlu Türk'üm diyene.
Çok teşekkür ediyorum abi yorumlar için. Çok sağ ol. Eyvallah.